Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Atasay kutlamasından yepyeni görüntüler gelmeye devam ederken ben de hepsini sizlere iletiyorum. Atasay'ın kapsül koleksiyonu bu sezona damga vuracak gibi. İşte sizler için bu akşamki tanıtımdan muhteşem videolar ve fotoğraflar bulunmakta. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.